Ekonomi ve siyaseti yakından takip ediyor. Olayların perde arkasını merak mı ediyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Güncel analizlerden haberdar olmak istiyorsanız hemen abone olun.
Birleşik Devletleri Başkanı Trump müzakere ve başarının altın kuralları başlığı altında ilginç bir söz sarf etti. Altın olan kuralları koyar dedi. Bakalım o açıklamaya, detaylarına, başka neler söyledi. Kapitalizmin en büyük dostuyum dedi Trump. Pazarlık ve başarının altın kuralı altın olan kuralı koyar. Amerika Birleşik Devletleri'nin şimdiye kadar olduğundan daha büyük, daha güçlü, daha zengin, daha sağlıklı ve daha dindar yapacağız dedi Trump açıklamasında. Ve dünya kötülük yapanlar tarafından değil, onları durdurmak için hiçbir şey yapmadan izleyenler tarafından yok edilecek dedi. İlginç cümleler, altına olan kuralı koyar ne demek istiyor? Bu sözleri Rusya ve Ukrayna'ya bu hafta bir anlaşmaya varmaları durumunda büyük bir ticaret yapma vaadinde bulunurken söyledi Trump. Burası önemli. Anlaşma sonrası iki ülkenin de Amerika Birleşik Devletleri ile ticaret yapmaya başlayacağını ve bir servet kazanacaklarını söyledi. Ardındansa pazarlıkta başarı elde etmekle altına sahip olmak arasındaki bağı işaret etti Trump. Dedi ki müzakere ve başarının altın kuralları, altın olan kuralları koyar. Teşekkürler. Ne anlama geliyor peki? Konuşalım. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Abdülkadir Develi'ye soracağız. Sayın Develi, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şimdi Trump'ın açıklamalarını ben aktardım. İlginç açıklamalar. Altını olan kuralı koyar. Ne demek istiyor Trump?
Tabii Trump şu anda içinde bulunmuş olduğu ekonomik durumu, dünyaya vermiş olduğu bu ticaret açığına karşı tarife uygulamalarında bulundu ve Çin'e olan tarife uygulaması devam ederken diğer ülkeler olan da durdurdu. Tabii bu süreci yönetmek, ABD'deki hisse senetlerindeki kayıp, teknoloji firmalarındaki ciddi kayıplar ve bunların hepsi aynı zamanda Trump'ı bu tarife uygulama durumundan birazcık uzaklaştırdı ve daha doğrusu süreci dondurdu. Bu daha doğru bir cümle olur. Tabi burada altın tabii. Yani burada altın olan altını koyar. Altına dayalı ticaret rejimi vardı bilindiği üzere. Özellikle 1902. Dünya Savaşı'ndan sonra uluslararası sistemlerin kurulması, işte Dünya Bankası, Dünya Ticaret Örgütü, o zamanki ismi GATT, bunun dışında işte IMF olsun, bunların hepsindeki temel gaye liberal ekonomik sistem, yani kapitalizmin desteklenmesi, savunması. Fakat ticaret savaşlarıyla bu tartışma başladı aslında. Ne oldu? Neoliberal sistem tıkandı mı noktasına geldi. Çünkü ABD dış açık vermeye başlayınca, maliyet fayda yaşayınca bir dur dedi. Herkes bizi yumrukluyor, biz bu süreci durduracağız noktasına geldi. Fakat sürecin bu noktada yönetmenin zor olduğunu da farkına vardı. Çünkü birdenbire endekslerin ciddi anlamda kayıpları bunu ortaya getirdi. Ne olmuştu 1940'lı yıllardan sonra? Bunu hatırlamak lazım. Ne kadar altın var ise o kadar para rezervi bulunuyordu. O kadar para basma hakkınız bulunuyordu. Fakat 70'li yıllardaki krizlerden sonra altına dayalı bu finansal sistemin tamamıyla dolara endekslenmesi ki burada doların da ne kadar karşılığı var, bu hala bir muamma. Yani belirsiz ve standardı olmayan bir süreç 70'li yıllardan sonra başladı. Ta ki ne zamana kadar? Ta ki şimdiye kadar. Peki şu anda ABD'nin en güçlü tarafı ne? Sahip olduğu altın rezervleri ki bu da 8.000 ton üzerinde ki yani burada o yüksek tarife uygulamış olduğu Çin'in neredeyse 4 katına yakın bir rezervi bulunuyor. Yani burada ABD şunu söylemeye çalışıyor. Benim altınım var ve dolayısıyla altınım olduğundan dolayı da ben bu süreci ulus ticaret sisteminin yönetmeliyim, bunun kuralını bu noktada koymalıyım noktasında idi.
Yani Sayın Develi kime söylüyor bu sözleri? Bir yeri mi işaret ediyor, bir ülkeye mi sesleniyor? Kime bu mesaj?
Tabii öncelikle Çin'e söylediğini diyebiliriz biz bu noktada.
Çin.
Fakat şöyle bir durumla söz konusu. Burada bakın ABD doları gelişmekte olan para birimleri karşısında hızlı bir değer kaybı içerisinde. Peki bu değer kaybını nasıl kurtaracak Trump? Çünkü burada hegemoni olmanın gerinden dolayı doların bir gücü var idi. Fakat burada ticaret tarifeleriyle alan boşalttığınız zaman diğer ülkelere kendi para birimleriyle ticaret yapma fırsatı verdiğiniz zaman dolar talebi düşecektir ve buna bağlı olarak da doların değeri diğer gelişmekte olan ülkelere mukayese, gelişmiş ülkelere mukayese olarak düşecektir. Dolayısıyla burada ne yaptı? En güçlü tarafı değil burada ABD'nin altın. Hemen altını koydu. Dünyadaki en yüksek altın rezervi ABD'de Çin'in yaklaşık 4 katına yakın bir rezerv sahibi. Ondan sonra işte Almanya geliyor, İtalya geliyor, Fransa geliyor. Burada Çin daha arka sıralarda yer alıyor. Yani burada şunu vurguluyor Trump, bizde altın çok. Dolayısıyla bizde altın olduğundan dolayı biz uluslararası ticaret sistemine dair kural koyma hakkına sahibiz. Net olarak bunu ifadesini söylüyor, bu şekilde ifade ediyor. Ve yine aynı şekilde Avrupa ülkelerinin de özellikle bakın Almanya, İtalya, Fransa bu noktada ciddi altın rezervleri olduğunu bu noktada söyleyebiliriz. Çin bu noktada sahip olduğu ekonomik hacme baktığımız zaman, sahip olduğu ihracat hacmine baktığım zaman daha mütevazi altın rezervine sahip. Fakat hızlı bir şekilde hem Hindistan hem Çin altın talebini artırıyor ve bundan dolayı zaten altın fiyatları çıkıyor. Ve şunu da söylüyor, biz kapitalizmin en büyük dostuyuz. Yani liberal sistemi de savunuyoruz diyor. Fakat işte bu bizim GATT, sonrasında Dünya Ticaret Örgütü, yıllarca biz bunları derslerde anlattık. Yani tarife olmadan, ticaret engelleyici herhangi bir araç olmadan liberal ekonomik sistemin savunucusu olan bu ulusüstü kuruluşların şu anda ne kadar etkisiz olduğunu, neoliberal akımların yerini daha korumacı, daha milliyetçi bir noktaya bıraktığını bizzat görüyoruz ki bu aynı zamanda Trump'a şunu da gösteriyor. Tamam, ben bu tarifeleri koyuyorum, önce Amerika diyorum fakat burada zarar da görecek gibiyiz. Tabii burada şunun altı sürekli çiziyor. Yani tamam kısa vadede kaybediyoruz Ama beni anlamıyorlar. Önce güçlü ABD, önce güçlü Amerika mottosundan da vazgeçmiş değil. Ama burada dolara verilen, özellikle dolara karşı, doların zayıflamasına karşı bu altın kozunu koyması ve burada en büyük rezerve sahibi olan benim. Dolayısıyla ticareti, uluslararası ticarete dair kuralları koyma hakkı halen bende, bu vurguyu yaptı. Özellikle burada Çin'i hedef alarak söylediğini biz söyleyebiliriz.
Kontrol bende diyor, Çin'i hedef alarak söylüyor diyorsunuz. Doların karşısında altın kozunu kullanıyor. Yani altından ümidini kesti mi Trump? Dolardan özür diliyorum.
Tabii dolar hegemonik bir güç olmanın göstergesi burada. Yani eğer siz korumacı bir yapıya geçerseniz, ekonomik milliyetçiliğe geçerseniz, alan boşaltırsanız, eğer diğer ülkelerle olan ticaret hacminizi uygulamış olduğunuz tarifelerden dolayı düşerse bu noktada dolar olan talep düşer. Biz bunu hep söylüyor idik ve dolayısıyla bakın euro ve dolar arasındaki makasa bakın. Burada son 3 yılın en yüksek düzeyinde, yani burada euro dolara karşı değer kazanıyor. O zaman Trump'ın uygulamış olduğu bu ekonomik tarifeler, daha doğrusu ekonomi politikası doları zayıflattı. Peki nasıl güçlü hale getirmek gerekiyor burada? Piyasalara burada mesaj vermek gerekiyor ve bir hatırlatma yapması gerekiyor. Hatırlatma ne? Dünyadaki en büyük altın rezervine sahip ülke biziz. 8.000 ton üzerinde bizim en çok hedef almış olduğumuz ve gelişmesinden mutlu olmadığımız Çin'in yaklaşık 4 katı. Bunu vurgulayarak hem kendi içerideki piyasalarına bir taraftan mesaj vererek onların tekrar toparlanmasını, hem ABD'nin bu noktada ekonomik gücünün farkına varmasını, özgüveninin tekrar yerine gelmesi ve diğer taraftan da tüm dünyaya, özellikle Çin'e bu noktada mesaj vermesi anlamına geliyor ki bakın hep söylüyoruz, hegemonik güç olmaktan vazgeçtiğiniz an veya hegemonik güç olma özelliğini kaybettiğiniz an dolara olan talep düşecektir ve bu da doları diğer para birimleri karşısında değerini düşürecektir.
Hı hı. Peki şimdi bir yandan da kapitalizmin en büyük dostuyum diyor bu açıklamasında ama geçtiğimiz şu birkaç haftaya baktığımızda da Trump etkisini gördük küresel piyasalarda. Bu tüm dünyayı karıştıran vergi tarifelerini biliyoruz. Ne demek istiyor kapitalizmin en büyük dostuyum derken?
Tabii liberal ekonomiden bahsediyor burada. Tabii Adam Smith şu anki olan biteni görseydi, bilseydi ne yapardı bilmiyoruz. Yani bu liberal ekonomik sistemin kurucusu, savunucusu, sonrasında işte 1940'lı yıllardan sonra, 70'li yıllardan sonra neoliberal sistemin tekrar oluşması, o zamanki düşünürler. Tabii burada şunu söylüyor, yani önce Amerika diyor fakat burada kapitalizmi kendi ülkesi sınırlar içerisinde sanki düşünüyor gibi bize algılıyoruz. Çünkü Dünyanın geri kalanına siz vergi uyguladığınız zaman, ticareti engellediğiniz zaman, yüksek tarifelerle, bariyerlerle bunu yaptığınız zaman yani küresel anlamdaki kapitalizmi desteklediğiniz anlamına gelmiyor ki. Bu küresel kapitalizm şu anda aynı zamanda ABD'nin bu kadar güçlü olmasının sebebi o idi. Fakat şu anda Çin'in gelmiş olması bu küresel kapitalizm anlayışından Trump'ı bir uzaklaştırdı. Ve kendi iç piyasasında aslında bunu işaret ederek söylüyor. Yani ben içeride kelimesini kullanmıyor fakat kapitalizm, yani daha fazla üretim gerçekleşecek diyor. ABD'li firmalar ABD'ye dönecekler. Daha fazla faizleri indireceğim diyor. Bakın Powell'la şu an kavgalı. Yani bir kovmanın yollarını arıyor bu noktada. Merkez Bankası Başkanı'yla. Ama işte burada işte faizi düşürsün. Ülke içindeki üretim artsın. ABD'li firmalar ABD'ye gelsin. Salınacak eyaletler var, özellikle seçim için oldukça önemli olan. Bu buralardaki üretim tekrar artsın, istihdam tekrar artsın. Yani bu noktada baktığı zaman Trump ABD ölçeğinde liberal ekonomiyi savunduğunu, kapitalizmi savunduğunu söylemek istiyor bu noktada. Tabii küresel ölçekte bambaşka bir yapı durumu söz konusu ama içeride liberal ekonomi, üretimi, istihdamı biz destekleyeceğiz, yatırımı bu noktada destekleyeceğiz, böyle bir duruşa sahip olacağız diyor. Önce Amerika diyor, çünkü bu diyor şimdiye kadar dost, müttefik, düşman herkes bizi yumrukladı ama şu anda biz tekrar üretimi ABD'ye alacağız. Çünkü özellikle salıncak eyaletlerde son 10 yılda ciddi anlamda üretimde, imalat sektöründeki istihdamda azalma durumu söz konusu. Bunu tekrar kazanmanın yollarına bu noktada bakmak için önce Amerika ve önce Amerika'daki üretim diyor. Önce ABD'deki ekonomik aktivite diyor. Aslında ABD ölçeğiyle düşündüğüm zaman kapitalizmin devam ettiğini biz bu noktada söyleyebiliriz. Ama küresel ölçekte, küresel ekonomik anlamda biz yorumladığımız zaman tamamen bambaşka bir noktada şu an ABD.
Bambaşka bir noktada. Tabii Trump'ın bu açıklamasından sonra piyasalara bir baktığımızda gram altın, 1 gram altın 4100 lirayı da geçmiş durumda. Bugün haftaya böyle başladı. Devam edecek mi sizce? Bundan sonraki seyrini nasıl görüyorsunuz?
Şimdi Trump'ın en sonki söylemlerine bakın. Altını olan kuralı koyar diyor. Yani bu aynı zamanda küresel altın farkındalığını bir adım öteye daha götürdü. Ya bu da aynı zamanda ne anlamına geliyor? Ülkelerin daha fazla altın talep edecekleri anlamına geliyor ki bu da talep arttığı zaman fiyat da artar. Diğer taraftan az önce söyledim, Powell'a yönelik açıklamaları vardı. Powell'ın gitmesini istiyor bu noktada. İşte bunu getirmiş olduğu bir yeni bir türbülans dalgası var ki özellikle ABD'de olsun, Avrupa'da hem Asya Pasifik'te, Asya'da endekslerde düşüş durumu söz konusu. Ve bu belirsizlikler altını beslemeye devam edecek. Bu en son altın söylemi de aynı zamanda altını desteklemeye devam edecek gibi duruyor. Tabii altın altın yılını yaşamaya devam ediyor ve bu belirsizliklerden de beslenmeye devam edecek gibi bu noktada duruyor.
Dediğim gibi sadece hane halkı değil, merkez bankaları da özellikle Trump'ın bu açıklamalarıyla beraber o zaman altın olan kuralı koyuyorsa hadi o zaman altın rezervini artırmaya başlayalım, devam edelim veya daha fazla rezerv edelim, daha fazla talepte bulunalım. Bu da altını arttıracak gibi duruyor. Dediğim gibi ama altın tarihi düzeyde, rekor düzeyde. O yüzden yatırımcı dikkatli olması lazım. Ara ara düzeltmeler gelebilir.
Ne söyleyelim yatırımcıya buradan Sayın Develi?
Ama tabii bu sabahleyin ertesi gün uyandığımızda Trump ne diyecek? Yani bu önemli. Bunu kimse bilmiyor bu noktada. Fakat bu belirsizlik de altını besliyor diğer taraftan. Yani bu her türlü altının işine yarıyor gibi geliyor. Ne zaman işler düzelir? Ne zaman Çin ABD oturur? Ne zaman dünyada tekrar kuralı dayalı sistemin en azından o konuşulmasını
Ekonomi ve siyaseti yakından takip ediyor. Olayların perde arkasını merak mı ediyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Güncel analizlerden haberdar olmak istiyorsanız hemen abone olun.